Bu hikaye atom karınca ile bizim Mahmut'un hikayesidir. Kuş tüyü yatak yapabilmek içindir. Lan Mahmut, hadi bak ekrana çıkıyoruz. Bir yer atıver de şunu çıkaralım yukarı gari. Daha 15 tane daha var aşağıda. Onlar da çıkartılacak. Hem biliyorsun evleneceğim 3 gün sonra. Daha bunların hepsini yukarı taşıyacağız. Yengen kuş tüyü yatak istiyor.
Abi sen de çok hızlı gidiyorsun, yetişemiyorum ki. Biraz daha yavaşla da bari yardım edeyim.
Lan oğlum hadi bak yardım et. Düşecek şimdi aşağıya. O zaman gösteririm ben sana. Hadi bak rüzgar da esmeye başladı. Yukarı doğru taşımak kolay mı zannediyorsun sen bunu?
Abi tutuyordum ucundan, tam rüzgar geldi.
Hadi oğlum bak düşecek aşağı, ondan sonra göstereceğim diyorum sana. Aha, aha da düştü. Lan oğlum bari git de şuradan 3-5 kişi daha topla. Bakarsın el birliğiyle yukarıya doğru çıkartırız bunu. Yoksa evlenemeyeceğim. Kaç yaşına geldim hala evde kaldım. Bak ondan sonra başına ekşirim senin. Hadi bay.